Merhaba arkadaşlar. Bugün size likiditeyi anlatacağım. Likidite finansal varlığın, menkul kıymetin, gayrimenkulün nakite çevrilebilme durumudur. Nakit dediğimiz şey paradır arkadaşlar. Ama biz bu e, derste genelde nakit yerine şu ifadeleri kullanacağız. Biri finans, bir diğeri fon, kaynak ve sermaye. Yani normal hayatta da karşımıza çıkan bu ifadelerin asıl anlamı nakit para demek. Finans, fon, kaynak, sermaye. Daha çok ise finans kavramını kullanacağız. Şimdi para dediğimiz şeyin özü nedir arkadaşlar? Bir değişim aracı. Yani bir mal alırsın, karşında para verirsin, mal satarsın, karşında para alırsın. Ama e, paranın olmadığı durumlar, zamanlar olabilir. E, işte paranın olmadığı zamanlarda da paranın yerine geçen bazı varlıklar vardır. Mesela paran yoktur ama gayrimenkulün vardır. Paran yoktur, finansal varlıkların vardır. Mesela finansal varlıkları aklıma gelenleri yazdım. Mevduat, repo, hazine bonosu, finansman bonosu, ticari senetler, çekler, hisse senedi, tahvil. Şimdi paranın yerine geçen bu finansal varlıklar para gibi kullanıldığı zaman bazı değer düşüklüğü yaşarlar. İşte tam da bu değer kaybının olduğu noktada likiditenin mantığı çıkıyor. Eğer bir finansal varlık ya da bir gayrimenkul ya da menkul kıymet para yerine kullanıldığı zaman değer kaybı yaşadığında çok değer kaybı yaşıyorsa, yani bu değer kaybı çok ise likidite durumu düşüktür arkadaşlar. Yani likiditesi düşüktür. Eğer bu finansal varlık, menkul kıymet, gayrimenkul paraya çevrilirken değer kaybı yaşadığında az bir değer kaybı oluyorsa, yani az ise bunun likiditesi yüksektir arkadaşlar. Yani e, bazı arkadaşlar diyor ki işte paraya çevrilme hızı hocam. Ya bu ifade aslında çok doğru bir ifade değil. Yani yüz bin liralık araban vardır. Sen e, onu paraya çevirmek istersen e, tamam beklersin satmak için üç saat, beş saat, üç gün, beş gün. Fakat yüz bin liralık arabayı yirmi bin liraya satışa çıkartırsan onun çevrilme hızı nedir arkadaşlar? Anında nakite çevirirsin. O yüzden o ifade, o ifade doğru değil. Yani doğru ifade e, bu finansal varlığın, menkul kıymetin, gayrimenkulün nakite yani finansa çevrilirken değer kaybı çok mu az mı ona bakıyoruz. Eğer bu değer kaybı çok ise likiditesi düşüktür. Eğer değer kaybı fazla e, az ise e, likiditesi yüksektir. Yani bunu biraz daha Bilanço mantığıyla anlatalım. Hani ben bir önceki videomda demiştim ya, bilanço likidite mantığına göre oluşturulmuş bir e, mali tablo. Ne demek bu likidite mantığı? Yani en likit olan, likiditesi en yüksek olan e, varlıklar her zaman bilançoda en üstte yazılıyor. En üstten aşağı doğru giderken likiditesi düşüyor. Yani bu ne demek? Paraya çevrilme durumu e, oluşurken değer kayboluyor. Yani yüz kasa arkadaşlar. Likit midir? Zaten paranın kendisidir. Canlı para. yüz bir alınan çekler. Tamam, paranın yerine geçer ama e, bu para yerine geçerken değer kaybı yaşayabilir. yüz kasaya göre yüz bir biraz daha e, değer kaybı yaşar. Aynı şekilde yüz iki bankalar, yüz on hisse senetleri, e, yüz elli üç ticari mal. Tamam, depondaki ticari mal e, para yerine geçer, e, bir değer atfeder. Fakat anında paraya çevirmek istediğin zaman değer kaybı e, oluşur yüz kasaya göre ya da diğerlerine göre. Ya da e, iki yüz elli iki binalar ya da şöyle diyelim e, yirmi beş maddi duran varlıklar. Bunlar arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru gittikçe likiditesi düşüyor. Yani zaten buradaki temel mesele de e, paraya çevrilirken değer kaybı var mı yok mu? Eğer değer kaybı yaşıyorsak e, bilelim ki biz e, o finansal varlığın likiditesinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ya da değer kaybı çok az e, oluyorsa o varlık için likiditesi yüksektir deriz. Arkadaşlar bugünler bize ayrı bir e, deneyim sunuyor. E, tecrübe en iyi öğretmendir diyerek dersi bitireyim. İyi günler.